VİZONTELE.
Zontele.
Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Türk sinemasının unutulmaz yapımlarından biri.
Ne istiyorsun lan psikolojik deli?
Çıktığı tarihten beri filmde kullanılan replikler belirli bir kuşağın hala dilinde. Mesela Zeki Müren de bizi görecek mi?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ya da Baba akü yok.
Baba akü yok.
Replikleri geçtim, bazı sahneler sosyal medyada hala büyük beğeni topluyor.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
VİZONTELE iki bin bir yılında çıktı, VİZONTELE Tuğba ise iki bin dört yılında çıktı. Serinin ilk filmindeki kadro tamamen Şampiyonlar Ligi. Yani Vizontele'de gördüğümüz aktörleri bir daha aynı projede göremeyiz. Aynı şekilde filmin ikincisi de böyleydi. Filmde her karakter ayrı komik, her karakterin söylediği replik ayrı komikti. Hatta VİZONTELE için şöyle iki tane bilgi vereyim. Hani Cem Yılmaz'ın şu sopayı alıp içeri doğru girdiği sahne var ya, işte o sahne doğaçlama. Hatta dikkatli izlerseniz kameraman dayanamayıp gülüyor. Doğaçlama olan bir diğer sahnede Şafak Sezer'in tokat yediği sahne.
Neden yapar ama şimdi gel gör ki.
Aslında Şafak Sezer'in bu tokattan haberi yoktu. Siz de filmle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.